Atın şu imzaları hadi. Bitsin ya. Allah'ım ne uğraştırdılar ya. Ya dilinle şey yapma. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ya bu kalem yazmay.
Kalemi ters tuttuğunuz için olabilir mi acaba?
Ha, olabilir. Nereye atacağım imzayı?
O defterin altına. Tamam, tamam. Amca bey, çok özür dilerim. Yanına kadar geleyim. Bak şimdi. İsminin yazılı olduğu yeri bu. Okuma yazman var mı amca senin?
Buldum, buldum.
Heh, tamam. İsminin yazılı olduğu yerin altına imza atabilir misiniz? Gözünüzü seveyim. Hadi atın artık ya.
Atabilirim ama atmam.
Hayda.
Kim bilir çek midir, senet midir, neyin nesidir? Atmam.
Sakın atma, herif hala borç ödeyin.
Ya kardeşim ne borcu ya? Allah'ın kitabını seversen ya. Ya yarım saattir ne anlatıyorum ben burada ya? Ya bak bak şu defterin üstünde. Bak bir dakika, mikrofon çeviremedim. Bak ne yazıyor şu defterin üstünde, ne yazıyor? Bak bak.
Ne yazar, gözlerimde görmüyor.
Hay gözünün. Ne yazıyor oku.
M, I, N, Ni.
Tamam, Allah'ını seversen bana hala sen oku ya. Heh.
Nik.
Hay kı kı kı, tamam geç tamam sen tamam.
T, F, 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 T, T, F.
Döf, tamam bırak defını bırak tamam sen oku. Ya biriniz okuyun şunu. Puf puf tamam puf tamam çok güzel. Tamam bak bir kişi umudum kaldı, şunu oku gözünü seveyim kızım, şunu oku ya.
Nikah defteri.
Hay Allah'ım çok şükür ya. Bak gördün mü nikah defteri yazıyor ya. Allah Allah amca bey at şuna imzayı hadi bitsin şu iş artık ya.
Bak sırf senin için atarım bu imzayı. Gerçekten çok uzadı bu iş. Lan Fikri lan Hayati. Sizin yoksa kız verme niyetiniz yok mu?
Ay, yoksa sizin kızı almaya mı niyetiniz yok? Abla kalk, Sinem kalk. Bu nikah düştü daha düşer.
Ula sen benim mutluluğuma engel mi oluyorsun ha? Ha? Vuracağım seni.
Vur abi onu, atmosfer çok uygun. Vur.
Hey! Sakin olun da. La ilahe illallah. Haçan bir nikahta da memurumuz vurulmasın da.
Ya kardeşim ben sabahtan beri senin nikahını kıymaya çalışıyorum ya. Ha bak imzalar bitti değil mi? Bak bak gel. Gel tamam ver defteri bana. At şu şeyi yalanmıştık kalemi. Heh, tamam kızım ben de sizi belediye başkanının bana vermiş olduğun yetki yanarına karı koca ilan ettim. Bas ayağına bitsin şu iş. Aa <laughs> benim ayağıma niye basıyorsun ya?
Ne bas dedin?
Hay sen Allah kahretmesin ya. Heh.
Ha bak ha ha.
Heh.
Ha bu iş ha bu kadar kolaydı da sabahtan beri ne uzatıp durursun ha? Ha ne uzatıyorsun? Son kelimeni söyle, bu sefer vuracağım seni.
Son kelime, son kelime. Horon, horon. Mustafa abi koş vur kemeçi.